Aysel'in büyük sırrını öğrenen Şebnem ona bir anlaşma teklif eder. Melisa Şebnem hakkındaki gerçeği ifşa etmeye karar verir. Beklenmedik birinin desteği ile işler Şebnem için bir kez daha işin içinden çıkılmaz bir hal alır. Mesut'un annesi ise kendi işlerinin başına geçmeyi teklif eder ve Şebnem'le olduğunu öğrenince annesi istememektedir. Şebnem'e karşı cephe almıştır. Mesut ise Şebnem'in nasıl iyi bir insan olduğunu annesine kanıtlamak ve ispatlamak için uğraşacaktır. Polislikten ayrılan Mesut için yeni bir hayat başlayacaktır. Bu değişim Onur ile Mesut arasında yeni bir kavgaya sebep olacaktır. Şebnem'in zekice hamlesi Onur ve Aysel arasında büyük bir krize yol açacaktır. Gümüşçü ailesinde ipler kopma noktasına gelse de tekrar Aysel bazı şeyleri düzeltme peşine gidecektir. Şebnem kendisine karşı oynanan büyük oyunla yüzleşir ve Şebnem bu fırtınayı atlatacaktır.